Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Oyuna bugün uğurlu P U B G sandığımız geldi. Zırhlı ninja seti, başlığı, kaskı, çantası, tavası, paraşütü ve parlak sarı silah desenleri var. Ben de parlak sarı A K M öncesinde vardı arkadaşlar. Her sandıkta beş R P puanı kazanıyoruz. Açıkçası paraşütü çok beğendim ve silah desenlerini de ayrıca çok beğendim arkadaşlar. Parlak sarı A K M, Kar doksan sekiz ve Scarlet var. Ben bu silah desenlerini ilk etapta çıkarmaya çalışacağım. Dediğim gibi A K M bende daha önceden vardı. Silah desenleri çıkınca videoyu da bitiririm diye düşünüyorum. Haydi şimdi müzik eşliğinde açılımlarımıza geçelim ve daha sonra tekrardan buluşalım arkadaşlar.
If I can just think carefully, I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Evet, açılımı bitirdik arkadaşlar. Set aslında çok güzel. Buna çok kasabilirdim ama set kabarık. Ben böyle kabarık setler kullanmıyorum. Yapışık olsa sonuna kadar zorlayabilirdim. doksan beş sandıkta açabilirdim. O yüzden kabarık setleri ben oyun içerisinde kullanmadığım için silahlara ve paraşüte yöneldim. Ve yirmi beş sandık açtık ve yirmi beş sandıktan garanti ödüller bize paraşüt, Scarlet ve Kar doksan sekiz verdi. Daha önceden A K M bende olduğu için bir onlu daha açmaya gerek duymadım. Allah'tan A K M garanti ödül olarak çıkmadı ve en azından U C'ler bizde kaldı. Garanti ödüller dışında ayrıntılarda her ne kadar efsanevi öğe yüzde otuz beş gözükse de bize burada kalıcılarını vermez oyun arkadaşlar. Böyle bir taktikleri var. Burada süreli işte başlığı vesaire de işte garanti ödül haricinde çıkarmış olduk. Siz de arkadaşlar neler çıkardınız bunu videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.